Slot oyunları Sezar'dan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün geldik Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Dedemizin yanındayız. elli bin gibi de güzel bir kasa yüklerim geldim, karşınızdayım. Niyetim bu kasayla güzel bir vurgun yapıp günü en güzel, en mutlu şekilde kapatabilmekte. Son iki gündür dededen süper ödemeler aldık. Bir yarım milyon vurduk. Ardına dört yüz bin vurduk. Tekrardan o yüzden dedeye geldim. Umarım bugün de bizi mutlu eder. Büyük bir ödeme yapar. Yolumuza bakar. Kaçar gideriz. Çekilişi kazanan kardeşimi açıkladım önceki videoda. Bana Teams'ten ulaştı. Ben de harçlığını gönderdim. Şöyle yirmi beş binle de oyunumu başlatıyorum. Sizlere keyifli seyirler. Kendime de bol şans diliyorum. Dedeyi gönder gelsin diyorum. Haydi dede yap şovunu oğlum be. Son zamanlarda zaten deli gibi açıksın. Deli gibi ödüyorsun. Umarım bugün de o günlerden biri olur. Güzel bir vurgun yaparız sana. Yolumuza bakarız. Ama berbat başladın. İlk beş spinin hepsini boş geçti. altı oldu. yedide yakaladık. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Olmadı. Buraya müdahale boş. Gerçekten berbat. Sarı gelmedi. Müdahale yine boş. Bir müdahale daha. Çarptı. Mavi var. Buranın devamı yukarıdan gelmedi. yirmi beş çarpan daha geldi de. Devam. Hadi. Hadi bize felaket verdi. Farm abi. Viski almayan viski içemez. Gönder. Spin'den geldik. Max Bet'ten oyundayız. Max Bet'ten oyundayız. Gönder lan gönder. Max Bet'ten oyundayız. Max Bet'ten oyundayız. Neler yaptın sen? Haydi oğlum. Gözünü seveyim yakala. Yakala. Yapma be. Hadi lan. Sarı var. Kırmızı. Çok güzel. Çarp burayı dört bin iki yüz katı. Ama çarpman lazım ki ödeme gelsin lan. Bak ya. Oğlum Max Bet'ten oyuna girdik, ödeme yok. Bura güzel. Devamı gelmedi. yedi bin iki yüz aldık. Son dört spin'e geldik. Yakala artık, yapma ya. Yeşil mor. Yeşil geldi. Mor. Çarptı burayı. Mor da geldi. Süper oldular. İşte bunu arıyorduk. İşte bunu arıyorduk. otuz üç bin. Son iki. Büyük ödeme lazım. altı çarpan. Sarı. Kırmızı beraber geldi. Yeşil. Yapmadı. Yapmadı abi, yapmadı. altmış dört bin de buradan geldi. yüz yirmi bini devirdik. yüz yirmi bini devirdik neredeyse. Son spin. Hadi kırmızı çarpan. Çarptı burayı. Kırmızı tek de kaldı.
yüz yirmi beş bin aldık. Neyse hiç çoktan iyidir, hemen durdurdum. Hemen durdurdum, betimi ayarlayacağım. Max Bet'ten oyuna girdik. Süper oldu bizim için. Hemen yirmi beş bin. Gönder gelsin. Gönder gelsin haydi oğlum.
Ascend. Mighty power.
Vurdu. Olmadı. Oyunu uzadı, güzelsin. Güzelsin oğlum. Oyunu uzattık.
Olympus.
Vurdu. Hoş geçti.
Legacy.
Müdahale. Kupa var.
Ascend.
Çarptı. Çok güzel çarptı. Çok güzel çarptı. Beklediğimiz performanslar bunlar. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Mighty power.
Müdahale. Ye- yeşil. Çok güzel. iki bin dört yüz.
Olympus.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yapmıyor ya. Hadi lan. Lan hadi oğlum yapma be.
Legacy.
Bu kadar boş geçme be. Hadi iki taş lan. Yapmadı. Yapmadı abi, yapmadı. Son dört spin. Bak hala boş geçiyor. Yakala burayı. Yapmadı.
Mighty power.
Kırmızı, mavi. Kırmızı geldi. Mavi çarpan bir. Mavi de geldi. Yüzük. Yüzük de geldi. Bir tur daha vurur musun? Bir tur daha vurur musun? iki yüz katı.
Olympus.
Vurdu buraya, güzel oldu. Mor da geldi. Bir mavi. Kum saatleri geldi. Bir mavi sarı. Mavi sarı yapsana lan, yapsana lan, yapsana lan. İçinden geçerdik be. kırk dört bin de buradan alıyoruz. Devam. otuz binlik süperden devam.
Legacy. Ascend.
Vurdu. Güzel. Mor. Çok güzel. Bir tur daha. Bir tur daha yaparsın aslanım benim. Yapmadı. üç bin beş yüz aldık. Devam.
Mighty power.
Bura olmadı mı? Fena değil.
Hadi. Çok güzelsin. <clears throat> Sarı da geldi. Kum saati geldi. altı yüz elli kat. Vur buraya lan. Vur buraya lan oğlum. Vur lan. altı yüz elli katı lan.
Olympus.
Bak ya. Deli gibi boş geçiyor müdahale.
Legacy.
Yine boş.
Ascend.
Yakala artık. Güzel. Mavi geliyor. Çok güzel. Bir kupa. Çok güzel. Bir tur daha çarp. Yapmadın. elli iki çarpana vurduk. yedi bini alıyoruz buradan da. Son üç.
Mighty power.
En azından kasayı kurtarsaydık. Güzel. Sarı geldi. Çok güzel. Kupa çarpan. Kupa da geldi. Açtı kolları. iki yüz kat. Ananı sikeyim dede senin. Nereye boş geçti ya? Arttırdım abi. altmış binlik süper gönder gelsin. Gönder oğlum gönder. Viski almayan viski içemez abi. Dedeyi zorlamaya devam.
Olympus.
Bu elli çarpan kaçtı? Müdahale boş.
Ascend.
Olmadı.
Mighty power.
Ne olmadı mı? Ye- yeşil var. on çarpan.
Olympus.
Vurduk. Yapamadık mı? Çok güzel. Kırmızı. Çok güzel. Devamın. Yeşil. Sarı var. Kupa. Tekte bıraktı. otuz iki çarpan vurduk. sekiz bin iki yüz. Devam.
Legacy.
Hadi yeşil. Hadi yeşil. Kupa yeşil beraber geldi. Mor.
Ascend.
Çarptı, mor da geldi. Süpersin lan. Aslan gibi adamsın lan sen. Aslan gibi adamsın lan. altmış yedi çarpan vurduk. yirmi üç bin yedi yüz aldık. Devam diyoruz. Devam diyoruz.
Mighty power.
Haydi oğlum. Son dört. Çok güzelsin. Vur direkt üç yüz kat. Vur direkt üç, dört yüz yirmi kat. Vur direkt artık. Lan vursana kırmızı çarpan. Yapmadı yine.
Olympus.
Yeşil. Devam zor. Mavi geldi. Bir kupa gelirse yıkılırız. O da geldi. Süper oldu lan. Paramparça ettik lan buradan.
Legacy.
Bir tur daha vurdu. Lokum gibi oldu be. Aslansın lan dede. kırk bin de buradan aldık. Son iki spin artık.
Ascend.
Hadi iki yüzün üstüne atalım. Son spin. Yine yapmadı ya. yüz yetmiş beş bine geldi. Hemen düştüm. Risk azalttım. yirmi beş bin. Gönder gelsin. Gönder oğlum gönder.
Mighty power. Olympus.
Güzel. yedi bin sekiz yüz aldık. Hadi lan dede.
Legacy.
Bugün de fena durumda değilsin. altmış iki çarpanı boş geçmesen. Ya da uzat. Hadi lan. Hadi uzat. Ya çarp ya uzat. Hadi oğlum. İkisini yapsan tadından gelmez de. Birini bile yapmadın. on altı spin. Oyun uzadı güzel. Oyun uzadı güzel.
Mighty power.
Kum saati var. Çarp bir tur daha.
Olympus.
Vurdu buraya, güzelsin oğlum. Devamın gelir mi?
Legacy.
Bir tur daha vurdu, aslansın lan sen. elli çarpan geldi. doksan dokuz çarpanı devirdik. Daha dokuz spin var. Haydi buradan vurgun gelir. Buradan büyük vurguna gidebiliriz bak. Buradan büyük vurguna gidebiliriz.
Ascend.
Vurdu. Mavi var. Yeşil, sarı. İkisi de altıda. Devam. Devam oğlum, devam. Çarp direkt. Kum saatini tekte bıraktı. Mor, sarı. İkisi de tek. Ah be, iki de bıraktı siketini daha. Hadi lan. Buradan büyük bir şeyler gelir gibi. Buradan büyük bir şeyler gelir gibi. Buradan büyük bir şeyler gelir gibi. Çarp direkt lan. Gözünü seveyim vur iki yüz kırk kat. Ananı sikeyim dede senin.
Mighty power.
Başka hiçbir şey demiyorum sana. Hadi lan. Kum saati. Çok güzelsin. Vur oraya. yüz altmış kat. Vur artık lan. Lan vur iki yüz kat lan. Lan ekrana gireceğim. Vursan artık iki yüz kırk kat.
Olympus.
Çok şükür vurdu be. Çok şükür vurdu be. otuz bin aldık. otuz bin aldık. Süper oldu ya. Son iki. Lan sonunda verdi be. Son spin. Hiç zorlamam, kaçarım. Arkadaşlar günü mükemmel vurgunla kapatıyoruz. Deli deli gibi açık. Oynamak isteyenler için oynadığım yeri yorumlara bırakacağım. Yani süper durumda, güzel ödüyor. Son üçüncü gündür bugün. Deli gibi ödeme alıyorum. Oynadığım yerde dediğim gibi bırakacağım. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın dostlar.